Sınavlar yaklaşıyor, hadi sen de durma. Sana ders bolca, ders izleyin komda.
Bu da sana ders olsun.
Ders izleyine hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Adem Hocanız. Eşkenar dörtgen ve deltoid ile ilgili geliştirici test 1'i çözeceğiz. Birinci soruyla başlıyoruz. Şekil 1'deki ABC üçgeninin ABD kısmı AD boyunca katlandığında şekil 2'deki ADB üssü elde ediliyor. Bize bir oran verilmiş. Başka bir oran soruluyor. Şöyle yapacağız. DB üstü. Yani şuradaki uzunluğa biz x dersek DC uzunluğu 3x'e eşit. Şimdi katlamalarda arkadaşlar, şimdi biz ABD'yi AD boyunca katlandığımızda şurada bir açıortay olacaktır. Şimdi şunu şuraya katladığımız zaman buraya biz x demiştik. Buraya da 3x demiştik. Şimdi burası x ise buradaki uzunluk buraya da eşittir. Burası da x olur. Dikkat ederseniz katlamada açıortay oluşmuştu. X'e 3x oranı var. O zaman ben şuradaki orana k dersem bunun tamamı 3k olacak. Şimdi buraya k dediysek o zaman şurası da buna eşit olacaktır. Burası k olur. O zaman 3k'dan geriye 2k kalır. Şimdi AB üstü dediğimiz yer şurası. Bunun değeri de k'ya eşit. B üstü C dediğimizde 2k. K'lar sadeleşirse bu oran 1 bölü 2 olarak bulunur. Doğru yanıtımız Bursa'dır. İkinci sorumuz şu şekilde. Şekilde bir deltoidimiz var. AD ile DC birbirine eşit. İki tane kenar uzunluğumuz verilmiş 10 ve 6 santim olarak. AO'nun BO'ya oranı nedir diye sorulmuş. Şimdi deltoid iki tane ikiz kenardan oluşur. AB ile BC de birbirine eşit olacak. O yüzden şuradaki uzunluğumuza 4 santim kalır. Aynı zamanda deltoidde köşegenlerin kesişim noktası 90 derecedir. Öklit kuralı yapıp uzunluklarımızı bulacağız. Şuradaki uzunluğumuza x dersek x'in karesi. Bu yan taraftan yaptığımız için 6 çarpı tamamı 10'a eşit olacak. X de buradan kök 60 olarak bulunur. Şimdi aynı şeyi bu taraftan yapacağız. Şuraya da y diyelim. Y'nin karesi eşittir. Bu sefer 4 çarpı tamamı yani 10'a eşit olacak. Buradan da y'nin değeri kök 40 olarak bulunur. Bu iki sayıyı oranlayacağız. Kök 60 bölü kök 40. Düzenlersek bunu 60 bölü 40 şeklinde tek kök altında yazabiliriz. Sıfırlar birbirini götürdü. 6 kökten çıkamaz. 4 kökten 2 diye çıkacak. Doğru yanıtımız A şıkkı.
Üçüncü sorumuz şu şekilde. Şekilde bir deltoidimiz var. Bazı kenarlar birbirine eşit ve iki tane uzunluğumuz verilmiş 5 ve 3 santim olarak deltoidin çevresi isteniyor. Şimdi deltoidde köşegenlerin kesişim noktası 90 dereceydi. Şimdi 90 dereceden kenarortaya indiğimiz zaman muhteşem üçlü oluşuyordu. Burası 3 ise şu uzunlukların her biri de 3 olacak. Aynı şekilde burası 5 ise şu uzunluklar da 5'er santim. AB uzunluğu 10 santim. O zaman AD uzunluğu da 10 santimdir. CD uzunluğu 6 santim. O zaman burası da 6 santim olur. Çünkü deltoid iki tane ikizkenardan oluşuyordu. Çevresi ise AB ile AD'nin toplamı 20. BC ile CD'nin toplamı da 12. Toplam çevre uzunluğu 32 santimdir. Doğru yanıtımız Bursa'dır. Dördüncü sorumuz şu şekilde. Elimizde bir tane deltoid var. Bir açımız 105 derece. Çevre uzunluğu verilmiş 12 artı 12 kök 2 alanı isteniyor. Şimdi öncelikle deltoid iki tane ikizkenar üçgenden oluşmuştu. O zaman AB ile AD uzunluğu birbirine eşittir. Şimdi B ile D noktasını birleştirdiğimizde burada ikizkenar dik üçgen var. Burası 45, burası 45 olacak. Şuradaki açımız 60 kalır. İkizkenarlıktan dolayı burası da 60'tır. O zaman geriye de 60 kalıp bu üçgen eşkenar üçgene dönüşecektir. Şimdi biz buradaki eşkenar üçgende şu kenar uzunluğunu x kök 2 alırsak 45 45 90 üçgeninde şuradaki uzunluklarımız x olacak. Şuradaki uzunluklarda x kök 2. Çevre uzunluğumuz 2x artı 2x kök 2. Bu da eşittir 12 artı 12 kök 2. Bu eşitliğin sağlanması için x'in 6 olması gerekir. Şimdi biz iki tane üçgenin alanlarını bulup toplayacağız. İkizkenardaki üçgenin alanı 6 çarpı 6 bölü 2. Artı eşkenar üçgenin alanı ise bir kenar uzunluğunu biliyoruz. 6 kök 2. Bunun karesini alıp kök 3 ile çarpıp 4'e böleceğiz. Düzenlersek 36 bölü 2'den burası 18 artı diğeri ise 36 çarpı 2'den 72 çıkar. Onu 4'e böldüğümüz zaman 18 gelecektir. 18 kök 3 olacak. 18 parantezini alırsak 1 artı kök 3 olur. Bu da Ceyhan seçeneğinde mevcut. Beşinci sorumuz şu şekilde. Şekildeki ABCD eşkenar dörtgeninde BD köşegen, EF ile FH'ın toplamı 12 santim. Çevre uzunluğumuz 52 santim olduğuna göre alan nedir diye sorulmuş. Şimdi çevre uzunluğu olan 52'yi 4'e böldüğümüz zaman her bir kenar uzunluğu 13 santim.
Şimdi aynı zamanda DC ile BC birbirine eşit. Yani ikizkenar üçgen gibi düşünürsek. Şimdi F noktasından eşit olan kenarlara çizilen yüksekliklerin toplamı 12 ise o zaman ben şuradan veya buradan kenarlara indiğim yüksekliğin değerine eşit olacaktır. O zaman şu yüksekliğin değeri 12'ye eşit. Şimdi biz şu uzunluğunda 13 olduğunu biliyoruz. O zaman bu üçgenin alanı yükseklik çarpı taban uzunluğu bölü 2. Aynısından bir tane daha olduğundan bunu 2 ile genişletirsek bunlar birbirini götürecek. 12 çarpı 13'ten buranın alanı 156 santimetre kare çıkar. Doğru yanıtımız C'dir. Son sorumuz arkadaşlar şu şekilde. Bir ABCD eşkenar dörtgenimiz var. BD köşegen, bazı uzunluklarımız verilmiş. Bir de bir oran verilmiş 3 bölü 5. Orası arkadaşlar şurası olacak. Buraya 3x dersek burası 5x eşit. Bizden alan isteniyor. Şimdi diğer köşegeni de çizersek eşkenar dörtgende köşegenlerin kesişim noktası 90 derecedir. Şimdi bununla bu birbirine paraleldir. Şimdi bu oran 3'e 5. O zaman şuradaki uzunluğa ben 3K dersem buradaki uzunluğumuz 5K olacak. Şimdi burası toplamda 8K. Karşı tarafta da yine paralellik var ama burası orta nokta olduğundan dolayı şuradaki uzunluklarımız 4K 4K olur. Yani toplamda 9K'nın değeri 9'a eşit. K da buradan 1 olarak hesaplanır. O zaman bu BD köşegen uzunluğu toplamda 16K olduğundan dolayı uzunluğumuz 16 santim. Şimdi bir de şunu yapacağız. Burası orta nokta olduğundan dolayı 6 ise şu uzunluğumuz bunun iki katı 12 santim. Burası 12 ise bu uzunluğumuz da 12 santimdir. AC köşegen uzunluğumuz da 24 santim çıktı. Alanımız eşkenar dörtgende köşegenlerin çarpımının yarısına eşit. O zaman şu 24 ile 2'yi sadeleştirirsek 12 çarpı 16 olacak. Bu da 192 eder. Doğru yanıtımız D şıkkıdır. Evet arkadaşlar, son sorumuzdu. Bir başka videomuzda görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.